Merhabalar millet. Bugün sizlerle kuzenim Yunus var. Kendisi çok küçük ve dans ediyor. Ya değil de tatlı. Değil de yavşak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, dayzam gilde teyzemin minicik bir oğlu var. Yunus, dans etmeyi keser misin? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, bunun abisinin oda, odadayız.
Keserim.
Arkadaşlar.
Adı Veysel.
Evet hadi. Arkadaşlar işte size burayı gö- göstermem lazım diyeceğim de. Bakın. Bakın böyle. Yunus dans etmeyi bırakır mısın?
<laughs> Tamam, kestim.
Evet arkadaşlar, Veysel abimin böyle bir şey var. Burada bilgisayarı var ama hiç kullanmıyor çünkü bozuk. Böyle bir bilgisayar faresi var. Acip bir fare bu arada.
Ama açılıyor.
Acip kaliteli. Böyle bir oturak var.
Ama açılıyor.
Buraya oturdum şu anda Yunus. Çok kendisi çok yavşaktır arkadaşlar.
Selam.
Ve abone abone like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz ve bugün sizlerle dayzam gilde bir tane daha video gelecek. Güle güle.